İki üç gündür geziyorum ama... Nikolay, nice to meet you. Böyle bir dondurma arkadaşlar. Spasiba. Prost. O kadar sıraya giriyorlar. Buraya giriyoruz. Hello. Putin geçeceği için yolu kapatmışlar ama. Burada işte bir öğle yemeği. sekiz farklı kulede Rusların sekiz güzel yemek kokuları geliyor ama artık çok doydum. O wallet, passport. Çok turşu bayağı iyi. Arkadaşlar Moskova Rusya'dan hepinize selamlar. Bugün altı Ocak, Rus Ortodoksları yeni yıla girecekler bu gece. O yüzden herkes heyecanlı. Yeni yıl marketleri kurulmuş. Çocuklar oyun oynuyor, millet fotoğraf çektiriyor falan. Ruslar için önemli bir gün. Bugün neler yapacağız? Ee, bugün birkaç yer var aklımda. iki üç gündür Rusya'dayım, geziyorum. Buraları keşfetmeye çalışıyorum. Bugün bir Sovyet yemekhanesine gideceğiz. Sovyet dondurması yiyeceğiz. Ondan sonra Kızıl Meydan'daki Christmas Market, yeni yıl marketlerini gezeceğiz falan. Öyle güzel etkinlikler var kafamda. Arkamda da bu arada Aziz Vasil Katedrali'ni görüyorsunuz. Burayı çoğu insan e, Kremlin'le karıştırıyor ama burası bir katedral. Aziz Vasil Katedrali. E, hemen küçük bir bilgi vereyim burası hakkında, sonra videoya devam edelim. bin beş yüz altmışlarda dördüncü İvan, Korkunç İvan tarafından Rusların Tatarlara karşı mücadelesini sembolize etmek için, kutlamak için yaptırılıyor. sekiz tane farklı kulesi var. Bu sekiz farklı kulede Rusların sekiz farklı Tatar zaferini sembolize ediyor. Ve bir söylentiye göre Korkunç İvan bu katedrali yaptıran mimarın gözlerini kör ediyor ki bir daha bu kadar güzel katedral yapamasın diye. Çoğu kişi de burayı Kremlin'le karıştırıyor arkadaşlar. Kremlin Rus, yani Kremlin'in Rusçadaki anlamı şehrin içerisindeki kale demek. Yani bu surların içerisindeki bütün hükümet binalarına Kremlin diyebiliriz. Bu binaların oluşturduğu kompleksin bütününe Kremlin ismi veriliyor. Christmas Market'ın kurulduğu alan burası. Bir sürü yiyecek yerler var. Çocukların oynayabileceği bir sürü farklı alan var. Hepsini gezeceğiz. Şimdi birazcık açım. O yüzden bir Sovyet yemekhanesine gidelim. Bayağı ünlü, kapısına bayağı sıra var. GUM diye alışveriş merkezinin içerisinde yer alıyor. Ondan sonra bir Sovyet dondurması yiyip bu yeni yıl marketini gezeriz. Bu arada girişte, buranın girişinde şöyle güvenlikler sizin üstleri üzerinizi arıyorlar. İşte çeşitli şeyler sokmaya çalışıyor musunuz diye. Her yerde böyle dışa, çıkışlardan falan giremiyorsunuz. Burada üstünüz aranıyor, çantalarınız aranıyor ve böyle sekiz dokuz tane farklı kapı var Kızıl Meydan'ın girişinde. Bu bölgede Kızıl Meydan bu arada buranın tamamı. Üzeriniz aranıyor. Ondan sonra kontrolden geçip siz de buraya girebiliyorsunuz ki yanınızda böyle kesici alet, içki falan ki olmasına izin vermiyorlar burada. Şimdi hatta Christmas Market'a girdik böyle doğaçlama. Farklı farklı büfeler var. İnsanlar burada hem matruşka hem çikolata her şeyi alabiliyorlar. Satıyorlar böyle. Buraların hepsini gezeceğiz. Hepsinden alışveriş yapacağız. Güzel güzel karnımızı doyuracağız. Farklı Rus tatları deneyeceğiz. Bakalım yani neler var. Ben de iki üç gündür geziyorum ama size göstermek için ve sizle ilk kez deneyimlemek için çok şey yapmadım yani, tatmadım. Şimdi böyle bir alan. Kızlar çok güzel bu arada.
Böyle standlar var. Burada yemeğinizi alıp hemen ailenizle beraber takılabiliyorsunuz. İlgimi çeken başka güzel bir şey. Şu arkadaki hoparlörlerden de sürekli şehrin her yerinde müzik var. Sürekli bir müzik çalıyor şehirde. O da çok güzel. Çok yani şu an Rusya çok keyifli. Bu GUM dediğim büyük alışveriş merkezi bu arada. Şimdi oraya gidiyoruz. Hava eksi dört, eksi beş derece falan. Burayı biraz daha gece göstermek istiyorum. Çünkü hava kararınca, hava dört gibi kararıyor. Çok daha keyifli oluyor. Şu an bile çok keyifli ya. İnsanlar bu arada Avrupa'nın çeşitli yerlerinden çoğunlukla Ortodokslar buraya kutlamaya gelmişler. Birkaç kişiyle tanıştım. Sırbistan'dan falan sırf bu altı Ocak için gelmişler. Kiliselerde falan sabaha kadar dua ediyorlar. Ondan sonra müzikler çalıyorlar. Ben şimdi alışveriş merkezine doğru yol alıyorum. Ellerim soğuk bu arada. Cebimde şey taşıyorum. Ne onun adı? Eldiven. Çok üşüdüğüm zaman hemen eldivenleri giyiyorum. Dışarıda kalma süreniz arttıkça elleriniz biraz donuyor. Bu arada Lenin'in mozolesi burada. İnsanlar çiçek falan da bırakıyorlar. Kızıl Meydan. Güzel bir yer Rusya tarihi açısından. Rusya tarihini bu arada daha çok merak ediyorsanız da yine Kızıl Meydan'da şöyle göstereyim. Burada State Historical Museum var. Rusya tarihi açısından güzel bir yer. Yemeğe geçiyoruz artık. Acıktık. Renkler, mimari o kadar güzel ki çok keyif alıyorum burada gezerken. Normalde ne kadar kalabalık oluyor burası bilmiyorum ama Rusya'nın nüfusu on üç milyon falan. Ee, yeni yıl diye kesinlikle daha kalabalıktır. Ama normalde de yeni yıl haricinde kalabalık vardır diye düşünüyorum. Bakın ee, farklı girişleri olduğunu söylemiştim kontrol noktalarının. Burada da bir tane girişi var. Aşağıda da bir girişi var. Historical Museum'un arkasında da bir girişi var. Yani burada çok sıkı denetim var arkadaşlar. Çok rahat öyle bir şeyler sokamıyorsunuz içeriye. Ve sıra da çok fazla gördüğünüz gibi. İnsanlar sadece Kızıl Meydan'a gelip bu yeni yıl marketini görmek için bu kadar sıraya giriyorlar ve kontrolden geçiyorlar. Çıkışta bir kontrol yok ama hemen yanında şimdi biz de alışveriş merkezine gireceğiz. Alışveriş merkezinin girişi böyle. İsmi de GUM. Birazdan buraya giriyorum. Hello, привет. Burada da çok basic bir kontrol var ama çok siklemiyorlar. Привет. Buranın isminin neden GUM olduğunu açıkçası bilmiyorum. Umarım bu arada ses güzel çıkıyordur. Giriş bu şekilde. Muhteşem bir yer. Şöyle tepeye kadar böyle tepe, tepesi full cam bir yer. Soğuktan üşüyenler buraya sığınıyor.
Ha, bu arada burada gelip üstünüzü başınızı kontrol edebiliyorsunuz. Yakışıklı mıyım falan diye bakabiliyorsunuz. Genelde herkes böyle yapıyor. Bunu fark ettim buradaki aynadan. Ondan sonra devam ediyorsunuz. Burası çok ünlü Sovyet dondurmasının satıldığı yer. Bunun da bayağı sıra var burada. İnsanlar bekliyorlar falan. Bunu da size hemen bir göstereyim. Dondurmalar bunun içerisinde. Ablamız koyuyor dondurmayı. Herkes de sıra bekliyor. Bunu yiyeceğiz. Bir yemeğimi yiyeyim. Yemeği yedikten sonra Sovyet yemekhanesinde buraya da gelip Sovyet dondurmasının tadına bakacağız. Şimdi biraz alışveriş merkezini göstereyim. Asansörleri falan, yürüyen merdivenleri aşırı iyi. Şimdi hatta ondan yukarı çıkacağız. Gelip burada alışveriş yapıp Rus kültürünü tadabilirsiniz. Ya şu şeyin, merdivenlerin kalitesi beni çok etkiledi. Banka falan var, exchange, para bozdurabilirsiniz gelip. Bazı yerler kapalı olduğu zaman. Yeni yıl diye bu arada çok para bozmuyorlarmış bütün bankalar. Onu fark ettim. Yeni yıl dışında gelirseniz burada yukarıda üçüncü katta banka var. Paranızı bozdurabilirsiniz. Şöyle bir daha göstereyim size alışveriş merkezini. Gideceğimiz mekanın adı Stolovaya No elli yedi. Şimdi bu bir line, hemen buradan yana geçiş var. Yana geçiyoruz. Alışveriş merkezinin mimarisi o kadar güzel ki yani sadece durup izleyebilirsiniz. Her yer yeni yıl süslemeleriyle falan dolu. İnsanlar gelip çeşitli çikolata, gofret, kruvasan falan tadımı yapıyorlar. Restoranlar var. Mekanımız burası. Stolovaya No elli yedi. Şurada da sırayı görebiliyorsunuz. Dediğim gibi yine yeni yıldan dolayı burada bu kadar sıra oluyor olabilir ama çok ünlü bir yer. Geldik sıraya, bekliyoruz. I am Turkish. You? Russian? Russian?
Russian, Russian, Новосибирск.
I am Doruk. Nice to meet you. Place? First time?
First time.
Good, good, good.
Ты тоже.
Да, да. Мы голодный. Мне нужно поесть. Görüyoruz bakalım ne zaman yiyebileceğiz yemeğimizi. Burası aslında bildiğiniz yemekhane gibi bir şey arkadaşlar. Hatta yemekhane yani. İnsanlar burada gelip seçiyorlar yemeklerini. Bütün sıra boyunca alıyorlar. Ve okul yemekhanesi gibi tepsi alıyorsunuz. Aynı zaten. Işık biraz patlıyor olabilir. Vallahi kusura bakmayın. Ayarlamaya çalışacağım. Böyle çatalımı ve bıçağımı alayım. Tatlılar bu şekilde. Havuçlu kekten strudele, Napolyon, Medovik, bir sürü farklı Rus tatlısı var. Çikolata da güzel olabilir. Soğuklarını ben çok sevmiyorum ama havyardan salataya, Rus salatası, değişik şeylere kadar bir sürü şey var. Bakalım ana yemekler nasılmış. Bu arada çok bilmiyorum yani ne alacağımı. Çok basic Rus yemeklerini biliyorum, Rus tatlarını biliyorum. İşte blini, borş, pelmeni falan. Burada Rusça da bilmediğim için kafama ne esiyorsa alıyorum valla, bakalım. Umarım güzel bir şeyler yiyeceğiz. Tombik ablam bunu alıyor. Ben de alayım bir tane. Kayısılı bir şey kokuyor galiba. Kayısı kompostosu olabilir.
Yine burada ezme havuçlar, salatalar, peynirler falan her şey var. Burada peynirli pankek, sirniki falan var. Şunları da hiç bilmiyorum. Çok da güzel gözükmüyor açıkçası. Belki şu muffinli tartı yiyebilirim. Muffin diyorum, şu mantarlı bir şey olabilir.
Сюда туда же тоже пюрешку. И сюда пюрешку. Спасибо.
Can I have one this? Aha. Aha. Abla her şeyden yedin yani. Her şeyden istedin. Afiyet olsun. Bir sürü şey var. Ben şuradan bir şu ekmeği merak ettim. Turşuya bakın. Bir de turşu alalım. Kafam kadar bir turşu. Onu da tabağımızın şu kenarına saklayalım ve devam edelim. Hala bir şeyler istiyor. Lan daha ne yiyeceksin oğlum? Neyse afiyet olsun da çok hamur işine girdi o. Afiyet olsun ablacığım. Good. Haroş. Afiyet olsun. One this. Spasiba. Tabağımızın üstüne koyalım. Bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Yaklaşık on, on dolar falan ödeyeceğimi düşünüyorum. üç yüz lira, üç yüz, üç yüz elli lira bugünkü kurla. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz tabak on dolar tuttu. Yaklaşık üç yüz elli lira. Tavuklu çörek gibi bir şeymiş. Pilav aldım. Strudel aldım. Bunun içinde ne var bilmiyorum. Ekmekler aldım. Bir de böyle reçelli bir kek. Sovyet restoranına N Y P D tişörtüyle oturduk. New York Police Department. Hadi bakalım. Böyle bir şey. Kayısı kompostosu. Güzel. Çok bir ekstrası yok. Pilava bakalım. Normal pilav, domates soslu. Böyle büyük bir turşu var. Bakalım nasılmış bakalım. Turşu bayağı iyi. Böyle pofidik bir ekmek. Bunun içi neyli? Aa, bu tatlıymış lan. Marmelatlı bir ekmek var. Bunu sona saklayalım. Bu da merak ettim, yiyeyim bunu da. Güzel. Güzel. İçi böyle. Abi burayı sevdim veya çok açım bilmiyorum. Dün yine Rus mutfağı yapan bir yere gittim bu arada, Teremok diye. Gelirseniz gidebilirsiniz. Çok sarmadı. Onun üstünden dört falan veririm. Burayıymış. Şimdi çıkacağız birazdan dışarıya. Saat üç buçuk dört falan. Bu arada Moskova'da Ocak ayında bu saatte kararıyor hava. Tavuğun içi bu şekilde. İçinde kaşar falan dolgusu var galiba. Tam anlayamadım. Herkes yemeğini yiyor. Şöyle göstereyim. Bayağı sıra bekledi ama herkes. Yarım saat falan. Şöyle arkama doğru uzanıyor. Mekanı birazdan gezeceğiz zaten. Strudeli bir tadalım. Ben bayağı severim strudel. Şöyle ince bir dilim vermişler bize.
Her zaman çok iyi bu tatlı ya. Vişneli. Elmalı da yapıyorlar ama vişnelisini çok daha fazla seviyorum. Gerçi elmalıyı daha çok seviyorum ya. Elmalıyı daha çok seviyorum. Bayağı iyi. Güzel, bayağı iyi. Reçelli tatlımız var. Bu da güzel. Bu da güzel böyle. Eyvallah. Beremi takarım. Yoluma devam ederim. Yedikten sonra tepsinizi de kaldırıyorsunuz böyle dikkatli bir şekilde. Spasiba. Bizim şu elemanlara bir afiyet olsun diyelim. My friend.
Поел?
Uh, good, хорошо. Huh? Good food?
Да.
Good, good. Пока.
Go home.
Ee, da. Böyle güzel bir yerdi. Ben beğendim valla. Şimdi şu üstümü falan bir giyeyim. Bakalım dondurma yiyelim. Daha da bir şey yiyemeyiz herhalde artık. Bir alt kattaydı. Abi, merdivenler de çok güzel ya. Muhteşem abi. Oo, sıraya bak. Ne sırası abi bu kadar ya? Ya zaten overrated bir şey oldu belli yani de. Tadacağız yani. Öbür tarafta sıra daha azdır bence. Şu dondurmalardan tadacağız. Marojniye bu arada dondurma demek arkadaşlar. Şimdi geldik alacağız. Bir tane dondurma yüz elli ruble galiba. Yani bir buçuk dolar falan, kırk beş lira. Putin'in Erdoğan'a ısmarladığı dondurma gibi bir şey işte yani. Aynısı galiba. Arkadaşlar aldık Sovyet dondurmamızı. Burada bir yer bulabilirsem. Şöyle gidiyoruz şu anda. Böyle bir dondurma arkadaşlar. Güzel. Meyve tadı çok iyi geliyor. Böğürtlen tadı, vişne tadı. Bayağı iyi. Marojniye. Severiz. yüz elli demiştik zaten. Eyvallah. Ve alışveriş merkezinden çıkıyoruz arkadaşlar. Christmas Market'ı gezmeye gidiyoruz. Hop şuradan kapıya sıkışmadan. Oo, bu geçişte yine güvenlik var. O makarayı size daha yakından göstereyim o zaman şimdi. Saat dört buçuk falan, hava kararmış gördüğünüz gibi. İnsanlar bu şekilde sokaklarda, her yer süslü. Güzel ama ya, yani çok değişik. Herkes buna hype olması falan. Yani yılbaşı benim için ne bileyim o kadar çok bir şey ifade etmiyor açıkçası ama bunların hem bir de dini olarak Şey, saygı gösterdikleri şey olduğu için. Bu arada Ruslar niye altısında kutluyor onu da söyleyeyim Rus Ortodoksları. Çünkü onlar Julian takvime göre bu Christmas şeyini kutluyorlar. Julian takvim dediğimizde Jules Caesar'ın çıkarmış olduğu takvim. Ee, o onda artık yıl olduğu için işte yılda on bir dakika mı ne kayıyor falan. Onun gibi bir şey. Katolikler falan Gregorian takvime göre e, kullanıyorlar. Yani bin beş yüzlerde ona geçtiler. Ruslar geçmemiş. O yüzden onların yılı birazcık daha artık yılla beraber yaklaşık yirmi beşinden altısına falan kaymış işte. O yüzden yani aslında normal Katoliklerin kullandığı takvim çok daha mantıklı ve bilimsel mi diyeyim artık ne diyeyim bilmiyorum. Bunlar altısına kutluyor. Şu anda şeyi bekliyoruz. Sırayı bekliyoruz. İnsanlarla beraber. Evet. Şimdi tekrardan kontrolden geçeceğiz arkadaşlar. O aşamayı size göstereceğim. Herkes sırada böyle benim gibi. Hello.
Hello. Open your bag.
Yeah, of course. My wallet, passport. Çok siklemiyorlar İngilizce koyunca. Ama şöyle göstereyim insanları. Böyle üstlerini arıyorlar. Dediğim gibi işte alkol, sigara, bıçak bıçak sokmasınlar diye milletin üstünü arıyorlar böyle. Sonra bu meydana giriyorsunuz. Burası da tarih müzesinin yakından gözüküş gözüken hali. Bence gece burası daha güzel gözüküyor ya. Gece ışıklarla beraber çok iyi gözüküyor. Çok güzel yemek kokuları geliyor ama artık çok doydum. O kokular normalde daha güzel gelir yani. Böyle şapka satan yerler, kalpaklar falan var. Burada krep yapıyorlar. Bebe ne diyor hiçbir fikrim yok. Geziyoruz, gezmeye devam ediyoruz. Buralar full yemek. Şöyle sıcak şarap tarzı şeyler yapıyorlar galiba. Çocuklar için oyun yerleri falan fistan var. Şimdi doyduğum için bu yemekler çok ilgimi çekmiyor. Diğer tarafa gidelim. Böyle daha böyle hediyelik eşya satan yerler de vardı. Böyle buz pateni yeri var. Millet gelip buz pateni yapıyor çocuklar falan. Oo, çok güzel ya, bu ne?
Стойте, стойте там, стойте, стойте. Стойте.
Çok güzel paten yapıyorlar be. Abi çok iyi ya.
Ну давайте. Вас
Büyük bir pist. Büyük bir ağaç. What the fuck is going on? Ama bu Christmas market çoğunlukla yemek üstüne kuruldu. Yani millet gelsin, atıştırsın, çocuğunu izlesin falan. Bakalım o taraflarda bir şey var mı? Bir tane böyle sindirimsel şey mi alsak ya? Tarçınlı şarap gibi bir şey mi alsak? Sindirimsel. Sindirime yardımcı. Bilmiyorum. Abi çiğ börek falan var bu arada. Bizde de var çiğ börek, aynısı. Güzel. Abi çıkış yok ya. Tek yön. Ne çekeceğimi bilemedim şu an.
Ya zannedersem bu alanda bazı şeylerin yerini değiştirmişler çünkü orta tarafı komple oyun alanı yapmışlar. Daha çok şey vardı gösterecek. Christmas Market çoğunlukla yemek. Biz de içeride tıkındığımız için şu an canım hiçbir şey çekmiyor. Biraz dolanıp kendime yer açmaya çalışıyorum. Böyle çocuklarını şey yapmak için sıra bekliyor. Ha, bu buz pateni sırasıymış. Elma şekeri falan hazırlıyorlar burada. Privet. Fırfırlı patates. Atlı karınca. Bu şekilde. Burada bir makarasal bir şeyler dönüyor. Ne bu? Burası da sıcak şarap sırası gibi bir şey. Bu tarz eldiven, çorap, matruşka falan satan yerler var. Yanında churro, yine çay may satan yerler var. Sıcak şeyler. Dönme dolap. Daha demin çıktığımız alışveriş merkezi burası, GUM. Buradan buraya kadar gidiyor. Sıcak şarap denenebilir. Bakalım soğukta belki güzel olur. Bu arada bu gördüğünüz bin ruble yaklaşık on dolar falan ediyor. Bununla burada işte bir öğle yemeği, bir akşam yemeği normal bir yerde yiyebilirsiniz. Daha pahalı Pushkin ve Jivago gibi kafelerde bu iki bin üç bin rubleyi buluyor. Böyle bir şey. Ben şimdi dört yüz rubleye bir tane içecek alacağım. Küçük boy. Christmas drink'ten alacağım. Tarçınlı marçınlı bir şey. Merhaba, kolay gelsin. Привет. Uh, one small Christmas drink please. Спасибо. Neredeysek şunlarla beraber yiyelim.
Я доедаю, дочь?
Vişneli sıcak şarap. Çok bir olayı yok ama sıcakta, soğukta iyi gider.
Do you speak English?
Prost, I speak English.
Oh, yes, me too.
You? Good, good, good. Good. Where are you from?
I'm from Crimea.
Good, good. I'm from Turkey, Istanbul.
Very well. What do you think about Christmas in Russia?
Very good. It's very good. Really. I came to visit a friend. Um, uh, she's gonna come today, I guess. And I think we'll go to some church to pray all night and stuff. It's really good. People are really excited for the Christmas to celebrate.
Really, really happy.
Yeah, it's very good. Very good.
I think too.
Yeah, yeah, yeah.
Uh,
Nikolay, nice to meet you Nikolay. İnsanlarla tanışabiliyorsunuz burada. Güzel. Christmas Market'tan yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar. Çünkü daha fazla gösterecek bir şeyim yok açıkçası. Hava bayağı soğudu. Eldivenlerimi falan giydim. Başladığımız yerde kapanışımızı yapalım. Normalde yatacaktım da bugün tabii ki de bunların yarın yeni yıla girdikleri için kilisede sabaha kadar dua ettiklerinden bahsetmiştim. Burada lokal birkaç kişi de bana kesin git dediler. Tanya yok diye gitmeyecektim ama şimdi çok güzel bir yere. Umarım beni alırlar. Şimdi herkes genelde evlerinde falan kutluyorlarmış benim okuduğum kadarıyla. Evinde falan ailesiyle. Bizim normal yılbaşı yemeği gibi onlar sadece ayın altısında yapıyorlar işte, altısı akşamı. Ama yine hala sokaklar biraz dolu. Otobüs nereden geçiyor lan? Otobüsle gideyim. Niye gitmiyoruz ki otobüsle? Otobüs, otobüs nereden kalkıyorsun? Otobüs, otobüs. Cathedral of the Christ the Savior. Kurtarıcı İsa Katedrali'ne gideceğiz şimdi. Metro. dört dakika daha yürü. Sonra alınmazsam da sıçarız. Lubyanka nerede ki? Kitay Gorod'un üstünde mi? Abi ben buraya direkt metro ile gideyim. Şu Lubyanka'ya bir gidebilirsek. yetmiş beş ruble. Lan.
Cepte değil miydi para? Cepteydi. Lan A T M al şunu. Niye kabul etmiyorsun ya? I'm trying to buy ticket. No? Kasa. Spasiba. No, I'm from Turkey. Spasiba. Adam bana ısmarladı beyler. Hop dikkat. Asansör durdu lan metroda. O zaman yürürüz. Millet bug'a girdi lan. İlk kez duruyor herhalde asansör. Yürüyün lan. Kim? Okotnerya. Teşekkürler. Spasiba. Bolşoy spasiba. İyi günler, iyi günler. Rahibelerle de selamlaştık falan şimdi. Metrodayız arkadaşlar. <laughs> Rahibe diyorum burada. Metrolar bu şekilde. Buradan iki durak gidecekmişiz. Kamerayı gören gaza geliyor zaten. Güzel, bizim de keyfimiz yerinde. Privet. Merhabalar. Privet. Merhaba, Türk müsünüz? Where are from? Russia, Russia. Good, good. Bak bak bak, medeniyete bak. İnenlere yol vermeye bak. Çok iyisiniz be. Devam. Çekmeye devam edelim. Şöyle göstereyim. Privet. Bug'a giriyor oğlum çocuklar ben bir şey yapınca. Dikkatler üzerimizde ya. Dikkatler üzerimizde. Böyle metroları daha detaylı anlattığım video gelecek zaten de. Vagonlar bu şekilde ayrı. Ama her yere ulaşım çok iyi yani. Şimdi gidiyoruz. Bir durak sonra ineceğiz. Bizi almazlarsa bir tak tak yaparız. Metronun çıkışı kapılarına bakın. Metronun çıkış kapılarına. Zaten nerede ha? Geldik bile. Burada sabaha kadar dua ediyorlar. Umarım beni de alırlar bu duaya. Millet burada N P C gibi bekliyor abi. Niye bekliyorlar? Şu polislere soralım ya gidip. Polisler de gerçi hiçbiri İngilizce bilmiyor da. Belki yandan biri atlar. Ne bileyim, bir tane tanıdık bir peder falan olsaydı girerdik ya. Herkes bekliyor ama bir şeyleri. Ama kapalı herhalde. Arkadaşlar kapalıymış. Ee, insanlar niye bekliyor dedim. Bana hala böyle işaret yapıyor. Ninja işareti. Hello, can I record? Putin? Aa, Putin buradaymış arkadaşlar. Is he gonna cross? Oh, from here. Lan Putin geliyormuş lan buraya. Putin geçeceği için yolu kapatmışlar amına koyayım. Putin'le <laughs> tokalaşmamız yok mu lan? Asker mi polis mi artık bekliyorlar. Biz de bekleyelim. Daha da çok da işkillendirmeye gerek yok elemanları. Derdimizi anlatamıyoruz zaten, sıkıntı çıkmasın. Yeni yıl çanları çalıyor. Evet, saat yirmi üç elli dokuz. Bakalım ne olacak. Tam on ikide bekliyoruz. Bir bok olmadan dağılırsak çok gülerim. Yani bir şeyler olmalı. Herkes bu kadar bekliyor. Ha, oldu lan. Ee? Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Girdiler mi yeni yıla? Girdiler.
Vallahi anlamıyorum şu anda ne oluyor ne bitiyor. Herkes bekliyor, okey. Baksanıza millet bayağı bekliyor bir şeyleri, herhalde bir şey olacak. Benim cahilliğim mi abi acaba yani? üç geçe beş geçe mi olması gerekiyor bir şey? Oğlum vallahi millet dağıldı lan. Herif gelmedi. Bekleyecek halimiz de yok yani, ellerim dondu. Oh, kaçıyorum. Ama dağıldı yani bütün kalabalık. Girdik mi yeni yıla şimdi? Aa, hiçbir şey anlamadım ya. Bilet aldım. Şimdi bizim hostele doğru dönüyorum. Orada bir tane kilise varmış. Orada da sabaha kadar dua ediyorlar falan dendi. Tekrar şimdi dönüyoruz. Bakalım çekmeye izin var mı yok mu? Yürüyelim en azından. Evet, dua ediyorlar. Neyse çok saygısızlık yapmayalım. İnanç, inanışlarına falan. Güzel geldik gördük. Sabaha kadar herhalde devam edecek. Çekim yasakmış. Çok zorlamak da istemedim açıkçası. Dil de bilmiyorum. Geldi birkaç kişi uyardı. Ama görmüş olduk yani. Güzel bir ortam ama ya. Çok böyle herkesin kendi kilisesi var, bağlılar falan. Hoşuma gidiyor benim ya bu. Yani bir tutuyor falan insanları. Böyle güzel yani. Ondan sonra dualarını edip her pazar günü çıkışında yemek falan yiyorlar. Bu güzel bir kültür bence. Yani din olur, başka bir düşünce olur, insanları bir araya getiriyor işte. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Moskova'nın metro hattını gezeceğiz. Muhteşem metrolar var. İç dizaynları falan çok güzel. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Moskova'dan selamlar tekrardan. Görüşmek üzere.